Merhabalar efendim. Çay için söylenen beyit Mekki Efendi. Abdüllatif Uyan abi anlatıyor. Yıl bin dokuz yüz altmış altı. Kadıköy Müftülüğü'nde katip olarak çalışıyorum. Müftümüz Mekki Efendi. Derin alim, kalp gözü açık bir evliya. İkimiz de Fatih'te oturuyoruz o zaman. Sabahları müftülüğe ayrı ayrı giderdik. Ama akşamları birlikte dönerdik Fatih'e. Vapurda hiç boş durmaz, umumiyetle Caliyetül Ektar isimli Salavat-ı Şerife kitabını okurdu. Sonra da bana bazı beyitler söyler yazdırırdı. Bunları ezberle, gün gelir lazım olur derdi. Bilhassa misafir ağırlamakta, dost sohbetlerinde işe yarar buyurdu. Bir defter doldurdum bu beyitlerle. Bir gün şu beyti yazdırdı. Meclisi erbabı değil, bir lahza sensiz kalmasın, hürmetini inkar eden dünyada hürmet bulmasın. Defteri çıkarıp yazdım hemen. Ama merak da ettim kendi kendime. Bu beyit herhalde büyük bir zat için söylenmiş olmalı dedim. Sordum hemen, efendim bu beyit hangi mübarek zat için söylendi acaba? Mübarek güldü, çay için söylendi buyurdu. La havle ve la kuvvete illa billah. Okudu. Bir gün müftülükte bir hadise olmuştu. Benimle ilgili olmalı ki üzüldüm. Akşam oldu, birlikte vapura bindik. Ekseri vapurun altına iner, orada otururduk. O öyle isterdi. O günkü hadiseden dolayı moralim bozuktu. Üzüntüm de devam ediyormuş ki suratım asıkmış galiba. Beni öyle görünce Abdüllatif sen şimdi on defa La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim de ferahlarsın buyurdu. Okudum. Onun emriyle okuduğum için midir bilmiyorum. Moralim düzeldi, ferahladım dedi efendim. Fi emanillah.